Herkese merhaba. Bugün mühendisliğin sessiz kahramanlarına, yani perçinli bağlantılara şöyle bir yakından bakacağız. Ama durun, aklınıza hemen sıkıcı formüller, ders kitapları gelmesin. Hayır, biz bu işi bir bulmaca çözer gibi, adeta bir şifreyi kırar gibi ele alacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Şimdi, gündelik hayatta belki de hiç fark etmediğimiz ama köprülerden tutun da uçak kanatlarına kadar her şeyi bir arada tutan bu küçük metal parçalar var ya, işte onlar aslında devasa felaketleri önleyen minik kahramanlar. Bu bölümde hem bu görevi nasıl başardıklarını göreceğiz, hem de acaba sınırları zorlandığında pes ettiklerinde neler oluyor onu araştıracağız.
Peki, görevimiz ne? Kendimizi bir anlığına yapısal birer dedektif olarak düşünelim. Bir perçinli bağlantının başına gelebilecek bütün felaket senaryolarını, yani olası hasar türlerini masaya yatıracağız. Neden mi? Çünkü o meşhur en zayıf halkayı bulmamız gerekiyor. Unutmayın, bir yapı her zaman en zayıf halkası kadar güçlüdür. Bir gram fazlası değil.
İşte bütün meselenin düğümlendiği soru da bu aslında. Bir bağlantı nasıl olur da görevini yapamaz hale gelir? Yani nasıl hasar görür? Bir bağlantının güvenli olup olmadığını anlamanın ilk adımı onun hangi şekillerde kırılabileceğini, yani hasar modlarını bilmekten geçiyor. Gelin şimdi bu senaryoları bir bir inceleyelim.
Karşımızdaki ilk ve en temel hasar türü perçinin kesilmesi. Şöyle hayal edin, iki levha perçini tam ortasından zıt yönlere doğru çekiyor. E ne olur? Tıpkı bir makasın kağıdı kestiği gibi perçinin gövdesi bu kuvvete dayanamayıp çat diye ikiye ayrılır. İşte buna makaslama diyoruz.
İşte bakın, bu bindirme bağlantısında levhalar zıt yönlere asıldığında perçini kesmeye çalışan yalnızca tek bir düzlem var, değil mi? İşte tam da bu yüzden biz buna tek tesirli kesilme diyoruz. Basit. Ama bazı durumlarda bu kesilme düzlemi ikiye katlanabiliyor ki bu da perçini inanılmaz derecede güçlendiriyor. Ona da geleceğiz.
Şimdi ikinci senaryoya geçelim. Burada işler biraz değişiyor. Perçinin kendisi kaya gibi sağlam duruyor ama bu sefer onu tutan levha pes ediyor. Perçinin deliğe yaptığı o yoğun baskı var ya, işte o deliğin kenarlarını yavaş yavaş eziyor, eziyor ve deliği yuvarlak formdan çıkarıp oval bir hale getiriyor. Sonuç, bağlantı gevşer ve artık işlevini yerine getiremez.
Üçüncü ve son temel hasar modumuz: levhanın yırtılması. Hani şu kenarından kolayca yırtılsın diye delikler açılmış kağıtlar vardır ya, işte levhayı da aynen öyle düşünün. O perçin delikleri levhayı zayıflatan bir hat oluşturuyor. Yeterince kuvvet uygulandığında da levha, benden bu kadar deyip tam o deliklerin olduğu en zayıf çizgiden yırtılıveriyor.
Burada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta ne biliyor musunuz? Sorun perçinde değil, levhanın ta kendisinde. Bu bize şunu çok net bir şekilde gösteriyor. Bir bağlantıyı tasarlarken gözümüz sadece perçinlerde olmamalı, o perçini taşıyan levhanın da gücünü mutlaka ama mutlaka hesaba katmalıyız. Tamam, teoriyi anladık. Kesilme, ezilme, yırtılma. Peki bu hasar türlerini gerçek bir problem üzerinde nasıl yakalarız? İşte şimdi dedektiflik şapkalarımızı takma zamanı.
Karşınızda ilk vaka dosyamız. Basit, eksenel yüklü bir bağlantı.
Evet, delillere bir bakalım. Elimizde ne var? 140 kilonewtonluk bir çekme kuvveti, 10 mm kalınlığında ana levhalar, 7'şer milimetrelik kapaklar ve 17 mm çapında perçinler. Soru çok net. Bu bağlantı bu yüke dayanır mı, dayanmaz mı? Haydi araştırmaya başlayalım.
Dedektifliğin ilk kuralı en bariz şüpheliden başla. Bizim ilk şüphemiz perçinlerin kesilmesi. Planımız şu. Önce bu 140 kilonewtonluk kuvvetin perçinler üzerinde yarattığı gerçek gerilimi hesaplayacağız. Sonra da bu rakamı malzemenin ben en fazla bu kadarını taşırım dediği emniyetli sınır değeriyle karşılaştıracağız.
Hesaplamaları yaptığımızda ki bu aslında toplam kuvveti o kuvvete direnen toplam perçin alanına bölmekten ibaret, bir de bakıyoruz ki perçinlerin üzerindeki gerilme tam 154 megapascal. Ama malzemenin emniyetli sınırı ne kadardı? Sadece 112 megapascal. Rakamlar yalan söylemez. Alarm zilleri çalıyor çünkü gerilme emniyetli sınırı çoktan aşmış.
Kararımız net, emniyetsiz. Bu yük altında perçinler kesinlikle kesilir. Evet, bağlantının zayıf halkalarından birini yakaladık. Ama acaba bu tek suçlu mu? Soruşturmaya devam edelim.
Sıradaki şüpheli delik ezilmesi. Şimdi bir anlığına düşünelim. Diyelim ki perçinler sihirli bir şekilde kesilmedi. Peki ya levhalar? O delikler bu baskıya dayanabilir miydi? Hadi bunu kontrol edelim. Yine aynı yöntemi izliyoruz. Hesaplanan ezilme gerilmesi tam 411 megapascal çıkıyor. Peki izin verilen sınır neydi? Sadece 280 megapascal. Bakın aradaki fark bir öncekinden bile daha korkunç. Yani levha üzerindeki baskı dayanabileceği sınırın çok ama çok üzerinde.
Ve karar. Bu da emniyetsiz, hatta fena halde emniyetsiz. Anlıyoruz ki bu bağlantı sadece kesilme riski taşımıyor, aynı zamanda delik ezilmesi açısından da alarm veriyor. Kısacası bu yükü taşıması imkansız. İlk vaka dosyası kapanmıştır.
Tamam, ilk vaka kolaydı. Şimdi dedektiflik oyununda seviye atlıyoruz, işleri biraz daha karıştıralım. Karşımızda öyle bir yük var ki perçin grubunun tam ortasına değil, kenarına uygulanıyor. Mühendislikte biz buna eksantrik yük diyoruz ve inanın bana bu durum bütün oyunu değiştiriyor. Kuvvetin merkezden kaçık olması ne demek? Bu artık sadece basit bir kesme kuvvetiyle uğraşmıyoruz demek. Bu yük aynı zamanda bütün bağlantıyı kendi merkezi etrafında döndürmeye, yani burmaya çalışıyor. Bir tork yaratıyor. Ve bu burulma etkisi her bir perçinin üzerine bambaşka yönlerde, bambaşka büyüklüklerde ek kuvvetler yüklüyor.
Bakın, durum aslında şu. Her bir perçin iki farklı kuvvetle boğuşmak zorunda. Birincisi, yükün perçinler arasında eşitçe bölünmesiyle oluşan doğrudan kesme kuvveti, yani FK. İkincisi ise az önce bahsettiğimiz o döndürme etkisinden kaynaklanan ek kuvvet, yani FM. Bizim dedektif olarak görevimiz ne?
Bu iki kuvvetin bileşkesinin en yüksek olduğu, yani en çok zorlanan perçini bulmak. Çünkü en zayıf halka işte o perçin olacak.
Peki bu karmaşık görünen problemi nasıl çözeceğiz? Aslında yolu çok sistematik. Birinci adım. Sanki hiç dönme etkisi yokmuş gibi her perçine düşen doğrudan kesme kuvvetini FK hesaplıyoruz. İkinci adım, bu sefer sadece dönme etkisini ele alıp momentten kaynaklanan kuvveti FM buluyoruz. Ve son adım, bu iki kuvveti vektörel olarak toplayıp en çok zorlanan perçindeki o nihai en büyük kuvveti tespit ediyoruz. İşte bu kadar.
Evet, temel prensipleri anladık, iki farklı vaka dosyasında çözdük. Artık sıra geldi tüm bu öğrendiklerimizi bir araya getirmeye. Şimdi size kendi başınıza problem çözerken işinizi çok kolaylaştıracak, adeta bir araştırmacının saha rehberi niteliğinde olan kilit ipuçlarını vereceğim.
İşte bunlar sınavlarda olsun, gerçek hayatta olsun sizi büyük hatalardan kurtaracak altın değerinde bilgiler. Unutmayın, hesaplarda perçin kendi çapını değil, her zaman delik çapını kullanırız. Neden? Çünkü perçin çakılınca genişler ve deliği tam doldurur. İkincisi, çift kapaklı bağlantılarda perçin çift tesirli kesilmeye çalışır, bu da onun gücünü ikiye katlar, adeta bir bonus. Üçüncüsü, ezilme kontrolü yaparken hep en ince levhayı dikkate alın çünkü hasar ilk orada başlar. Ve son olarak eğer perçin çapı verilmemişse levha kalınlığına bağlı olan bu pratik formül harika bir başlangıç noktasıdır.
Sonuç olarak bütün bu analizin ana fikri en başından beri aynıydı, değil mi? Bir perçinli bağlantı ancak ve ancak en zayıf halkası kadar güçlüdür. Sizin, bizim, bir mühendisin işi de işte tam olarak o en zayıf halkayı bulmaktır. Kesilmeyi, ezilmeyi, yırtılmayı hepsini bir dedektif gibi araştırıp burası tehlikeli diyebilmektir.
Artık bu bağlantıları nasıl analiz edeceğinizi biliyorsunuz. Şimdi sizden bir şey istiyorum. Etrafınıza bu yeni gözle bakın. Bir köprüden geçerken, bir binanın çelik iskeletine bakarken, hatta eski bir buharlı lokomotif gördüğünüzde o dünyayı bir arada tutan küçük ama kritik bağlantıları fark edin. O küçük metal noktaların sessizce ne kadar devasa bir iş başardığını bir anlığına düşünün. İzlediğiniz için çok teşekkürler.